FIRAT Üniversitesi, Türkiye'nin en iyileri olarak bilinen üniversiteleri geride bıraktı. Araştırma üniversiteleri sıralamasında FIRAT Üniversitesi başarı sıralamasını 17'ye yükseltti.
FIRAT Üniversitesi'nin ev sahipliğinde Elazığ'da gerçekleştirilen Araştırma Üniversiteleri toplantısında Araştırma Üniversiteleri 2021 yılı performans sıralaması açıklandı. Araştırma Üniversiteleri toplantısında YÖK Yürütme Kurulu üyesi Profesör Doktor Naci Gündoğan tarafından açıklanan üniversitelerin 2021 yılı performans sıralamasında FIRAT Üniversitesi araştırma üniversiteleri arasında başarı sıralamasını yükselterek tarihi bir başarıya daha imza attı. Bir önceki yıla göre başarı sıralamasını yükselten FIRAT Üniversitesi 23 üniversite arasında 17. sırada yer aldı. A1, A2 ve A3 kategorileri diye 3'e ayrılan performans sıralamasında FIRAT Üniversitesi 36.73 puanla A3 kategorisinde yer alarak Türkiye'nin en iyi 17. üniversitesi oldu. A3 kategorisinde FIRAT Üniversitesi'nin gerisinde Marmara Üniversitesi, 9 Eylül Üniversitesi, Atatürk Üniversitesi, Çukurova Üniversitesi, Karadeniz Teknik Üniversitesi ve Bursa Uludağ Üniversitesi yer aldı.